Depresyonun kolayca anlaşılabileceğine dair yanlış bir algı var. Genelde depresyonda olan bir insanın üzgün, morali bozuk ya da bitkin halde olduğunu hayal ederiz. Ancak depresyon her zaman bu kadar görünür bir şey değil. Çoğu insan depresyonu sessiz sedasız bir şekilde yaşıyor. Bazen dışımızdan gülerken içimizden ağlıyoruz ancak başkaları bunu fark edemiyor. İşte birinin depresyonda olduğuna dair, özellikle gizli depresyonda olduğuna dair 5 önemli işaretten bahsedeceğim. Bu 5 işareti kullanarak kişi kendisi de depresyonda olup olmadığını fark edebilir. Bunlardan ilki alışkanlık halinde ilaç kullanmadır. Böyle insanlar çok fazla ilaç kullanırlar, ilaçlara bağımlı gibi hissederler kendilerini. Antidepresan alırlar ya da önerilen başka başka ilaçları da kullanmak isterler ama sürekli bunları kullanırlar. Tek çarelerinin ilaçlarda olduğunu varsayan insanlardır. Terapiler ya da ilaçlar bizlere yardımcı olabilir. Evet, depresyonda ya da herhangi bir psikolojik bozuklukta tedavi amaçlı bize faydalı olabilirler. Ancak yine bu ilaçlarla beraber hayatınızda ekstra değişiklikler yapıyorsanız bu da sizin depresyonda olduğunuzu gösterebilir. Mesela aşırı spor yapmaya başladınız, farklı farklı müzikler dinliyorsunuz ama yine aşırı yapıyorsunuz bunu ya da aşırı diyebileceğiniz herhangi bir davranış olabilir gün içerisinde. Çünkü bir şekilde içinde bulunduğunuz bu depresyon, bu bunalım halini örtmeye çalışıyorsunuz. Bu bir nevi temel bir refleksimiz aslında. Çok hareketsiz ve bunalımda olduğumuzu hissettiğimiz için daha fazla hareket etme ihtiyacımız oluyor. Ve bu gizli depresyon anındayken kafanızda bazı şeytanlar sürekli bir şeyler söyler, sürekli onları susturmaya çalışıyor gibi hissedersiniz. İkincisi, bu dıştan da görülebilir, düzensiz yeme ve uyku bozukluğunuz varsa. Depresyonla mücadele eden bireyler yeme problemleri yaşadığı gibi uyku problemleri de yaşar ve bu iki problem onların günlük hayatını ciddi anlamda etkiler. Ya fazla yiyorsunuzdur ya az yiyorsunuzdur. Ya çok fazla uyuyorsunuzdur ya çok az uyuyorsunuzdur. Bir şekilde düzensiz ve yine aşırılıklar söz konusu. Bu durum fiziksel olarak da yavaşlamamıza sebep olur. Üçüncüsü, çok fazla düşünüp felsefe yapmaya çalışıyorsanız. Sürekli olarak bu hayatın anlamı nedir? Yaşadığım bu hayatın bir anlamı var mı? Neden bu ailedeyim? Neden bu çevredeyim? Neden bu şehirdeyim? Gibi sürekli bir sorgulama takıntısı içerisindeyseniz Bu da depresyonun bir işareti olabilir. Ancak bu soruları sormak kesinlikle depresyonu gösterir demiyoruz. Bunlar da depresyon olabilir diyoruz. Çünkü bu soruları gayet sağlıklı bir birey de kendine sorabilir. Ancak depresyondaki kişi sürekli eğer nokta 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 olursa tarzı cümleleri çok fazla kullanır. Eğer şu olursa başıma şu gelir, eğer bu olursa başıma şu gelir gibi sürekli bir sorgulama ve düşünce içerisindedir. Dışarıdan bakanlar algılamayabilir bunu. Sizi çok akıllı, çok zeki, dışa dönük birisi olarak görebilir. Ancak içinizde çok fazla düşüncelere dalmış durumdasınızdır. Ve yine gizli depresyondaki insanlar çok fazla ruminasyon yapar. Ruminasyon ne demek? Bir problemi çözseniz dahi defalarca tekrar tekrar aklınıza getirerek onu düşünce anlamında tekrar tekrar çözmeye çalışmak. İnsan zihni bir problemi çözdüğü zaman hemen tatmin olmayabiliyor. Özellikle depresyonda olan bireyler problemleri çözseler dahi sanki çözümleri tam olarak onları tatmin etmiş değildir ve o problemleri tekrar tekrar kafalarında düşünüp tekrar tekrar çözümler üretmeye çalışırlar. Dördüncüsü, terk edilme korkusu yaşarsınız. Bir tür yalnızlık korkusudur aslında. Depresyonun ne kadar ağır olduğunu sadece yaşayanlar anlayabilir. Ve bu kişiler tek başlarına genelde üstesinden gelemezler. Yardıma muhtaçtırlar. Ancak yardım istemiyor gibi de görünebilirler. Böyle bireylerdenseniz asla kendi başınıza çabalamayın. Yardım alma imkanınız varsa kesinlikle yardım alın. Bu sosyal anlamda da olabilir, profesyonel anlamda psikologlardan da yardım alabilirsiniz. Çevrenizdeki ilişkileri koparmayın, ilişkilerinize devam edin. İnsanı en iyi yapan şey sosyalliktir. Diğerleriyle iletişimde oldukça depresyonunuzun hafiflediğini göreceksiniz. Evet, bir süre her şey size anlamsız gibi gelebilir. Eskisi kadar zevk aldığınız şeylerden şu an zevk almıyor olabilirsiniz. Hiçbir şey sizi eğlendirmiyor olabilir. Ancak insan beyni böyle durumlardan çıkmak için adeta fırsat kollar ve bu fırsatı en güzel bir şekilde toplum içerisinde yaşarsınız. Yani ilişkilerinizde, iletişimleriniz güçlüyse arkadaşlarınızla, dostlarınızla, ailenizle bunları paylaşarak en güzel şekilde çözebilirsiniz. Beyin işte bu fırsatı arar sürekli. Siz beyne bu fırsatı sunmazsanız, kendinizi tam tersine yalnızlığa itip bu durumun bir çaresi olmadığını düşünürseniz aslında depresyonunuzu 2'ye 3'e katlamış oluyorsunuz ve ruminasyon devam ediyor. Beşinci işaret ise sabrınız tükeniyor sürekli. Hiçbir şeye sabredecek durumda hissetmiyorsunuz kendinizi. Kolayca öfkelenebiliyorsunuz. Duygularınız sanki hani bir kelime söylemek isteriz de dilimin ucunda deriz ya. Aynı şekilde duygularınız da sanki zihninizin ucunda ve her an her şeyi yaşayabilecek bir kafadasınız. Bir anda duygusallaşabilir, bir anda öfkelenebilirsiniz. Bu şekilde duygularınızın sınırında hissediyorsanız kendinizi, depresyonunuz ilerlemiş olabilir.
Peki sizler bu belirtilerden hangilerini yaşıyorsunuz ve bunları yaşarken neler yapıyorsunuz? Her ne yapıyorsanız bunları yalnız yapmamaya, başkalarıyla bunları paylaşarak çözmeye çalışın. Yani bu durumla savaşırken yalnız kalmayın. Her ne kadar bu sizin iç dünyanızın bir meselesi olarak görülse de dış dünyada yapacağınız değişiklikler iç dünyanıza da yansıyacak ve sizi daha sağlıklı bir hayata hazırlayacaktır. Yine bu konu hakkında bilgi edinmek de çözüme giden yollardan bir tanesi. Yani depresyonun ne olduğunu bilmek, bu sürecin ne kadar sürdüğünü ya da neleri içerdiğini, örneğin ruminasyonun olduğunu gibi kavramları öğrenirseniz bu süreci çok daha sağlıklı atlatabilirsiniz. Ancak depresyon hakkında bilginiz yoksa kendinizce çözümler üretmeye çalışacaksınız ve çoğu zaman yanlış çözümler üretip depresyonunuzu hafifletmek yerine arttırabilirsiniz. Umarım bu söylediklerim depresyonu betimlemede, belirlemede sizin için faydalı olmuştur. Gizli depresyon belki şu an en yakınınızdaki insanda bile var. Bunlara dikkat ederseniz umarım onlara daha fazla yardımcı olabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere, hoşça kalın.